Kim o?
Ben geldim torunum. Açsana kapıyı ben.
Açıyorum nineciğim, hoş geldin. Nineciğim hoş geldin.
Al sonra da açtı kapıyı. Vallahi beni aldım.
Ne oldu nineciğim?
Zaten bacaklar var ya.
Hoş geldin nineciğim.
Seni ziyarete geldim.
Öpeyim. Öp. Hoş geldin.
Ay zaten bayram bugün.
Nineciğim nasılsın? Nasılsın nineciğim?
İyiyim iyiyim. Şöyle kahve yap be.
Kahve mi yapayım? Buyur nineciğim, burada kahve var.
Aa.
Ama ben içiyordum ya. Sana zararlı olmasın.
Baba benimki hayal olsun.
Tamam. Kahve sana çarpıntı yapar. Çok içme nineciğim.
Tamam.
Nasılsın? Deden nasıl?
İyiyim iyiyim. İyi deden iyi. Ne yapsın, diş taktıracak. Dişleri döküldü.
Dişleri mi döküldü? Hmm. Tamam nineciğim. Anladım. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Yeni parlak dişler çıktı bende de.
Sen de yeniledin dişlerini. Çok güzel olmuş.
Takma diş bunlar kızım.
Anladım anladım. Çok güzel olmuş nineciğim.
Çocuk sen de orada niye oturuyorsun?
Orada oturuyor torunun.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.